Arkadaşlar tekrar bir hesap çekilişi videosuyla karşınızdayım. Görmüş olduğunuz hesabın önceden çekilişini yaptım ama bir şart koymuştum 500 like gelirse diye. 500 like gelmedi ve ben çekilişi iptal ettim. Ama tekrar ben bu hesabın çekilişini yapmaya karar verdim ama bu sefer bir sınır veya bir koşul koymuyorum. Direkt yapacağım. Sadece like atıp yorumlara hashtag katılıyorum ve abone olmanız yeterlidir arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum, like atıp hashtag katılıyorum ve abone olmanız yeterlidir arkadaşlar. Ve beni desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Tanıdığınızı, eşinizi, dostunuzu falan getirirseniz çok ihtiyacım var arkadaşlar. Özellikle de izlenme süresini. Evet arkadaşlar, aklıma gelmişken izlenme süresi. Videonun öbür bir şartı ise en azından videonun ilk 2 dakikasını izlemek zorundasınız. Yoksa hiçbir şekilde olmaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size tekrar hesabı tanıtıyorum. Zaten bildiğiniz hesap RJRJ. Bir de arkadaşlar size öyle bir seçenek şimdi sunacağım ki hesap çekişi videolarına emin olun hiç kimse bunu yapmamıştır arkadaşlar. Hiç kimse. Sadece ben yapıyorum arkadaşlar. Önünüze iki seçenek sunuyorum arkadaşlar. RJRJ ve KJKJ adlı bir hesabım var arkadaşlar. RJRJ'de 28 karakter var. 14.878 kupa. İki tane hesap, iki karakteri maxladım. Bull'un her iki yıldız gücü var. Bir de aksesuarı. Nita'nın tek bir yıldız gücü var ve bir aksesuar var. Birçok karakter zaten 8 seviye, 8 bir kez daha yükselttiğiniz mi zaten maxlanıyor. 7 seviye falan. Birçoğunun kostümü ve birçoğunun da aksesuarı var. Görmüş olduğunuz gibi bir hesap. En azından 10-15 tane kostümüm var diyebilirim arkadaşlar. Ve ucuz kostümler de değil arkadaşlar. Birçoğunu game'den aldım. Birçoğunu yıldız puanıyla falan. Zaten bu herkeste şey. Bu 2500 yıldız puanıydı arkadaşlar. Zaten bu da herkeste var. Görmüş olduğunuz gibi 10. yıl dönümüne özel. Hesap böyle arkadaşlar. Zaten bugün de yeni bir totem buldum arkadaşlar. Onun da zaten ayrı bir videosunu yapacağım. Roket bağlarını çıkarttım arkadaşlar bu totem sayesinde. Bu sefer Crow'u çıkartmaya çalışıyorum. Hatta Crow değil o kadar çıta yükseltmeyelim, bir de olmaz falan. Mortis. Evet arkadaşlar, Mortis. Bu seferki totemi Mortis'te deneyeceğim arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi sadece hesapta 9 karakter eksik arkadaşlar. Ve hesapta bir efsanevi var arkadaşlar. Tüm destanslar var, sadece Nani yok arkadaşlar. Ve 3 tane 4 tane gizemli yok arkadaşlar. 2 gizemli var, 4 gizemli yok arkadaşlar. Kupa yolu karakterleri bitti. 14.878 kupa. Ya çekilişli kazanan kişi ya bu hesabı alacak ya da KJKJ. KJKJ ise 13.000 kupalı falan bir şey arkadaşlar. 28 karakter yerine 26 var ama şöyle bir şey. Onda kupa yolu diyorum. Jackie ve Piper yerine Gene ile Crow var arkadaşlar. Yani iki efsane var. Sandy ve Crow var. Düşün sadece şu Jackie ve Piper yerine Sandy, Jackie ve Piper yerine Crow'la Gene arkadaşlar. Sizin önünüze sunacağım arkadaşlar. Tabii sizin şeyiniz olacak. İstediğinizi seçeceksiniz. RC, RC mi, KC, KC mi, bunu size bırakacağım. Çekiliş sonuçlarını da önünüzde yapacağım. Yani %100 güvenebilirsiniz arkadaşlar. Hesabı veriyor musun, vermiyor musun falan. Bir de eğer benimle ilgili merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bununla ilgili de ayrı bir şey yapacağım. Video çekeceğim arkadaşlar. Mesela yaşın kaç abi, işte nasıl şu bu şu hesapları nereden buluyorsun gibisinden yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama fazla özel hayata müdahil olmazsa sevinirim. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için beni dinlediğiniz için şuraya kadar izlemişsiniz, teşekkür ederim arkadaşlar. Çünkü izlenme süresine gerçekten de ihtiyacım var. Lazım. Lazım olmasaydı gerçekten söylemezdim ama lazım arkadaşlar. İzlenme süresi gerçekten de lazım. Bir de abone olursanız sevinirim. Ve tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar. Size sunacağım. Ya RJ RJ ya da KJ KJ. Siz seçeceksiniz istediğiniz hesabı. Onun dışında bundan önceki videolarıma da bakabilirsiniz. Bir tane daha hesabın çekilişini yaptım. Onda ise Spike var efsanevi olarak arkadaşlar. Ve tekrar hatırlatıyorum. Yorumlara hashtag katılıyorum yazıp abone olup like atmanız yeterlidir ve yorumlara ne kadar fazla hashtag katılıyorum yazıp atarsanız yüzdeliğiniz o kadar artar arkadaşlar. Ve tekrar söylüyorum. Abone olun, like atın, yorumlara hashtag katılıyorum lazım. Lütfen beni kırmayın arkadaşlar. Gerçekten. Hepinizi seviyorum. Sevdiğim için bu hesapları size veriyorum. Tam tamına 6 hesabım var arkadaşlar. Birini zaten çekilişe koydum. Bunu da çekilişe koyuyorum. Geri kalan 4 hesabı da çekilişe koyacağım arkadaşlar. Hepsini yavaş yavaş koyacağım. Böyle bir kere de arda arda değil arkadaşlar. Şimdi sizden biraz Nita oynayalım. Yıldız gücünü açtım arkadaşlar. Göstereyim size. Bir de arkadaşlar size şeyi tanıtacağım. Nani. Yeni çıkan karakter Nani. Onu ama bu videoda yapmayacağım arkadaşlar. Öbür hesabımda yapacağım için başka bir videoda size göstereceğim. Hı, çakallara bak arkadaş. Arkadaş oldunuz ne oldu? Benimle mi arkadaş oldun? Ne? Sen gel şuraya sen. Sen ona destek yap. Gel buraya gel. Hadi ben seni tutayım. Tutamadım arkadaşlar. Tutabilseydim onu. Çok güzel olacaktı. Alayım bu senin yanına kalalım. Pezevenk. Al sana arkadaş. Aa, ne oldu? Ne oldu? Arkadaşız falan diyordunuz az önce, dönüyordunuz.
Ya bak, her seferinde böyle oluyor arkadaşlar. Her seferinde. Olan yine bana oldu. Evet arkadaşlar, hesabı gördünüz, izlediniz. En azından ilk 2 dakikası. Yorumlara hashtag katılıyorum. Abone olup like atmanız yeterlidir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha fazla böyle çekiliş videoları istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Ve Clash Royale hesabımda var arkadaşlar birçok 2-3 tane falan. Onların da çekilişini yapmamı istiyorsanız yorumlara yazmanız yeterlidir arkadaşlar. Bir de Brawl Stars TikTok videoları çekiyorum arkadaşlar. Kanalıma bakıp izleyebilirsiniz, görebilirsiniz. Bir tane çektim. Devamının gelmesi için 500 like gelmesi lazım. Beni izlediğiniz için teşekkür